Peki ya bildiğimiz küresel ticaret sistemi kökten bir değişimin eşiğindeyse? İşte bugün bu potansiyel ve oldukça radikal dönüşümü ana hatlarıyla ortaya koyan bir makalenin derinliklerine dalıyoruz.
Ve makale hiç vakit kaybetmiyor, doğrudan bu güçlü alıntıyla başlıyor. Bu bize en başından önerilen değişikliklerin ölçeğini gösteriyor. Bakın, burada küçük ayarlamalardan bahsetmiyoruz, sistemin temelden yeniden inşasından bahsediyoruz.
Aslında bu analizin tamamı işte bu kritik soruyu cevaplamak üzerine kurulu. Şimdi gelin makalenin verilerini ve argümanlarını kullanarak bu değişimin neye benzeyebileceğini adım adım birlikte inceleyelim.
Tamam, hadi konuya girelim. Analize göre her şeyin temelinde yatan bir sorun var. ABD dolarının sürekli olarak aşırı değerli kalması. İşte bu durum ekonominin geri kalanı için bir domino etkisi yaratıyor.
Zaten bütün gerilim de burada başlıyor. Doların dünyanın rezerv para birimi olması ABD ekonomisi içinde kazananlar ve kaybedenler yaratıyor. Finans sektörü bu durumdan müthiş kar elde ederken ülkenin bir zamanlar endüstriyel kalbi olan imalat sektörü çok ağır bir bedel ödüyor.
Bu sorunun merkezinde ise makalenin temel aldığı çok kilit bir ekonomik kavram yatıyor, Triffin ikilemi. Hani daha basit anlatmak gerekirse dünyanın bankası olduğunuzu düşünün. Herkese sürekli para sağlamak zorundasınız. Ama bunu yaptıkça aslında kendi mali sağlığınızı zayıflatıyorsunuz. Tam bir paradoks yani.
Peki bu yük zamanla nasıl değişti? İşte bu grafik ilginç bir şey gösteriyor. ABD ekonomisinin küresel pastadaki payı aslında küçülüyor. Bakın, 1960'larda küresel ekonominin %40'ını oluşturan bir devken bugün bu oran %26'ya düşmüş. Bu da o dünyanın bankası olma yükünü eskisinden çok daha ağır hale getiriyor.
Ve bütün bunlar sadece soyut teoriler değil, gerçek hayatta sonuçları var. Bu grafiğe bir bakın, sistemin doğrudan bir sonucu olarak imalat sanayindeki istihdamın nasıl eridiğini gösteriyor. Bu küresel dinamikler yüzünden milyonlarca insanın işini nasıl kaybettiğini gözler önüne seriyor.
Peki analiz bu devasa soruna nasıl bir çözüm öneriyor? İlk reçete hepimizin bildiği bir araç, gümrük vergileri. Ama buradaki fikir bu vergileri sistemi yeniden dengelemek için çok daha stratejik, neredeyse cerrahi bir hassasiyetle kullanmak.
İşte bu işin sırrı bu mekanizmada yatıyor. Makaleye göre gümrük vergilerinin büyük bir enflasyona yol açmadan işe yaramasının nedeni kur ofseti denen bir teori. Fikir şu: ABD bir ülkenin mallarına vergi koyduğunda o ülkenin para birimi değer kaybediyor. İşte bu değer kaybı verginin yarattığı fiyat artışını neredeyse tamamen sıfırlıyor.
Bu tablo iki ihtimali de çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Soldaki ideal senaryo, yani mükemmel kur ofseti. Burada vergiyi aslında parası değer kaybettiği için ihracatçı ülke ödüyor ve ABD'de enflasyon neredeyse hiç olmuyor. Sağdaki senaryo ise herkesin korktuğu şey, kur ofseti olmaz ve verginin faturasını daha yüksek fiyatlarla Amerikalı tüketiciler öder. Makalenin bütün bahsi tabii ki soldaki senaryo üzerine.
Ve bu sadece bir teori değil. Analiz, yakın tarihten bir örneği 2018-2019 ticaret savaşını işaret ediyor. O dönemde Çin yuanının değer kaybetmesinin gümrük vergilerinin etkisinin büyük bir kısmını dengelediğini ve teoriyi kanıtladığını savunuyor.
Gümrük vergileri işin sadece birinci kısmı. Şimdi analizde önerilen ikinci ve çok daha radikal araca geçiyoruz. Doğrudan para birimine müdahale etmek. İşte işler burada gerçekten ilginçleşiyor. Burada önümüzde iki ana yol var. Birincisi tek başına hareket etmek. Yani ABD'nin mevcut yasal yetkilerini kullanarak diğer ülkelerin dolar rezervi biriktirmesini caydırmak, hatta cezalandırmak. İkincisi ise diplomatik yol. Herkesi masaya oturtup yeni bir anlaşma yapmaya çalışmak.
Peki bu büyük diplomatik anlaşma nasıl işlerdi? Fikir 3 adımlı bir süreçte özetleniyor. Birinci adım, gümrük vergilerini bir pazarlık kozu olarak masaya koy. İkinci adım, bu kozu kullanarak ticaret ortaklarını dolar satıp kendi para birimlerini güçlendirecek bir anlaşmaya ikna et. Ve son olarak en kritik adım olan 3, piyasaların alt üst olmasını engellemek için kalan dolarlarını uzun vadeli ABD borçlanma senetlerinde tutmalarını sağla.
Tamam, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Analiz, bu araçların nasıl bir sırayla ve ne gibi sonuçlar doğuracak şekilde kullanılabileceğine dair net bir strateji de ortaya koyuyor.
Önerilen politikanın ne kadar agresif olduğunu anlamak için tek bir rakama bakmak yeterli. Çin'e karşı önerilen başlangıç gümrük vergisi oranı %60. Evet, yanlış duymadınız, %60. Bu küresel tedarik zincirlerine bir şok dalgası göndermek için tasarlanmış bir rakam.
Peki böyle bir şok dalgası ne yaratır? Tahmin ettiniz. Oynaklık, hem de çok fazla oynaklık. Piyasaların kaçınılmaz olarak büyük bir çalkantı yaşayacağı kesin.
Makalenin stratejik görüşü sıralamaya çok önem veriyor. Önce daha bilindik bir araç olan gümrük vergilerini devreye sok. Bu sana hem gelir sağlar hem de masada pazarlık gücü verir. Sonra da bu gücü daha karmaşık olan para birimi politikasını hayata geçirmek için kullanırsın. Peki tüm bunların sonunda nasıl bir dünya ortaya çıkıyor? Analizin vizyonu şu: dünya, müttefikler ve rakipler olarak ekonomik bloklara ayrılmış yeni bir sisteme geçiyor. Bu sistemde ticaret doğrudan ulusal güvenliğe bağlanıyor. Eğer ekonomik ve savunma yükünü paylaşan bir müttefikseniz düşük vergilerden faydalanıyorsunuz. Ama rakipseniz veya işbirliği yapmıyorsanız yüksek vergilerle karşılaşıyorsunuz.
Sonuç olarak analiz bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bu yeni dünya düzeni masada anlaşarak mı kurulacak yoksa zorla mı? Nihayetinde seçim işbirliği ve çatışma arasında görünüyor.